Bir çölde kum fırtınasının ortasında bir adam elindeki silahı sıkıca kavradı. Görevi netti. Hayatta kalmak. Bu sıradan bir silah değildi. Desert Eagle, namıdiğer Deagle. Gücüyle tanınan tek bir atışıyla düşmanı yere seren efsanevi bir tabanca. elli kalibre mühimmatı sıradan silahlardan farklıydı, vurursa durdururdu. Adam nefesini tuttu. Karşısındaki hedef hızla yaklaşırken elindeki Deagle'ı kaldırdı. Tetiğe bastığında silahın gücü adeta ortamı sarsmıştı. Tek atış, tek sonuç. Deagle yalnızca bir silah değil, gücün ve hassasiyetin sembolüydü. Savaşçılar, nişancılar ve hatta oyun dünyasının en iyi keskin nişancıları bile bu efsaneye hayran kalmıştı. Bugün hala her tetik çekildiğinde Deagle'ın namlusundan çıkan kurşun bir efsanenin yankısıdır. Peki sen Deagle hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda fikrini paylaş. Daha fazla içerik için abone ol ve bildirimleri aç.